Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Bizim bir milletvekilimiz bir P K K'linin cenazesine katıldı diye linç edilebiliyor ya medyada. Ben çok açık söyleyeyim. Halkımızın acısına sahip çıkmayan milletvekiliyle ilgili kusura bakmasına ben soruşturma açtırırım parti disiplini gereği.
Barış için çarpan bir yüreği İmralı'da kayalıklara zincirle kimse bağlayamaz. Bizim önümüzdeki dönem bu müzakere sürecinin en önemli başlıklarından biri de Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır.
Biz P K K'yi silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. Biz bugüne kadar bin dokuz yüz doksandan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz e, P K K'yi terör örgütü olarak tanımlamadı.
yirmi altı yirmi yedi Aralık'ta Diyarbakır'da Demokratik Toplum Kongresi'nin olağanüstü kongresinde bizler de genişletilmiş bir şekilde o kongreye katılacağız. Öz yönetimin, özerkliğin inşası ve içinin doldurulması ve sürecin siyasi zeminde daha güçlü bir şekilde ilerletilmesi için çok yoğun tartışmalar yapacağız ve önemli kararlar alacağız. Bunların hepsini de hayata geçireceğiz.
Yani bizim başarımız, H D P'nin başarısı ki kendisinin, Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir. Kendisinin özellikle son yirmi yılını adadığı bir projedir. Dün itibariyle K C K yönetimine, yürütme kuruluna mektubu elden teslim ettik. Hem İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la yaptığımız tartışmaları sözlü olarak aktardık ve bu sürece dair yaklaşımını, beklentilerini detaylı bir şekilde paylaştık. Burada Kandil'de dünden beri K C K'nin üst düzey genişletilmiş yetkilileriyle toplantılar gerçekleştirdik. Türkiye'den bakınca Kandil bir savaş